Vize Ofisi Somali vizesi videomuza hoş geldiniz. Somali vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından Somali konsolosluklarına yapılacak olan başvurularda altmış dolar tutarında vize harç bedelinin ödenmesi gerekmektedir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info et vize ofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.